on birinci sınıfta çalışmanız gereken tüm dersler için seviye seviye kaynak kitap önerileri bu videoda. Sizin için ne kadar önemli bir video olduğunu biliyorum. O yüzden arkanıza yaslanın, yanınıza bir not kağıdı alın ve pür dikkat bu videoyu izlemeye başlayın. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben on birinci sınıf Destek Al kanalından Muhammed Rojvan Gümüş. Bugün sizlerle on birinci sınıf kaynak kitap öneri videosuyla karşınızdayım. Tüm dersleri ele alıyor olacağız ve derslerde nasıl çalışmanız gerektiğine dair de belli başlı püf noktalar vermeye çalışacağım. Hazırsanız ilk dersimiz olan on birinci sınıf matematikle başlayalım. Her yerde dediğim gibi on birinci sınıf matematik on birinci sınıf dersler arasındaki en önemli ders. O yüzden matematikte iki kaynaktan yürütmek bu süreçte sizin için çok çok önemli olacak. Şimdi gelelim seviye seviye kaynak kitaplarımızı sıralamaya. Temel seviye arkadaşlarım için mikro orijinalin MÖF serisini kullanabiliriz. Eğer bir tık daha iyiysek ve sıfırdan başlamak istemiyorsak o tarz durumlarda kolay seviye olarak nitelendirebileceğimiz üç dört beşin günü gününe çalışma kitabı on birinci sınıf matematik için kesinlikle kullanabileceğimiz kitaplar arasında. Eğer seviyemiz bir tık daha ortaysa ve bir tık daha zor sorular görmek istiyorsak bu noktada Bilgi Sarmal on birinci sınıf kitabını kullanabiliriz matematik adına. Eğer en üst seviyeyi merak ediyorsak ve en zor soruları çözmek istiyorsak bu noktada da orijinal on birinci sınıf matematik gayet işimizi görecektir. Başta söylediğim gibi iki kaynaktan ilerlememiz on birinci sınıf matematiği oturtmak adına bizim için çok çok önemli olacaktır diyelim. Şimdi gelelim ikinci dersimize, A Y T fiziğe. A Y T fizik yani on birinci sınıf fizik kısmı. on birinci sınıf fizik kısmı çoğu insanın gözünde büyüyen ve çoğu insanın gözünü korkutan bir alan ama sandığınızdan çok çok daha kolay. O yüzden asla ama asla gözünüzü korkutmayın. on birinci sınıfta fizik adına bir temel atmanız on ikinci sınıfta işinizi gayet rahatlatacaktır. Zaten on ikinci sınıfta baştan A Y T konularına başladığınızda on birinci sınıf fizik konuları tak tak oturuyor olacaktır. Şimdi gelelim kaynak kitaplarımızı önermeye. Eğer seviyeniz kolay ortaysa Bilgi Sarmal on birinci sınıf fiziğini alabilirsiniz. Bir tık daha ileri düzeyseniz bir tık daha orta seviyeyseniz Egzersiz Yayınlarının on birinci sınıf fiziği. Eğer çok daha üstünü, çok daha zorunu çözmek istiyorsanız da Nihat Bilgin'in on birinci sınıf kitabını alıp çözebilirsiniz. Bu üç kaynak sizler için gayet yeterli olacaktır. Dediğim gibi on birinci sınıfta A Y T fiziği çok da gözünüzde büyütmeye gerek yok. Normal bir temel atmanız sizler için yeterli olacaktır. Zaten on ikinci sınıfta baştan A Y T'ye başladığınızda rahatlıkla hallediyor olacaksınız. Şimdi gelelim bir diğer dersimize, A Y T kimya yani on birinci sınıf kimyaya. Kimya on birinci sınıfta önemli ikinci ders diyebileceğim kategoride. Çünkü fizikten bir tık farklı olarak hem on birinci sınıfı hem on ikinci sınıfı çok fazla konu içeriyor kimyanın. Genelde insanların fizik gözünü korkutuyor ama kimya çok daha fazla konu içeriyor. on birinci sınıfta enerji, hız, denge, on ikide elektrokimya, organik kimya çok zor konular değil ama baktığımız zaman konu bakımından sayıca fazla konular bunlar. O yüzden on birinci sınıf kimyaya bir tık daha ağırlık verebilirsiniz. Ama A Y T fizikte yani on birinci sınıf fizikte olduğu gibi zaten on ikiye geçtiğinizde tüm konuları baştan aldığınızda rahatlıkla halledebileceksiniz. Şimdi gelelim kaynak kitaplarımızı sıralamaya. Eğer seviyeniz temel kolay seviye bandındaysa Palme'nin on birinci sınıf kimyasını, Eğer bir tık daha iyiyseniz Orbital on birinci sınıf kimyayı, eğer çok daha iyi olduğunuzu düşünüyorsanız Aydın Yayınları on birinci sınıf kimyayı alabilirsiniz. Şimdi gelelim dördüncü yani A Y T adına son dersimize, biyolojiye. Biyoloji on birinci sınıfta sadece sistemlerden oluşan bir alan. Sistemler ezber üzerine dayalı olduğu için çok fazla sık sık tekrar etmemiz gerekiyor. O yüzden on birinci sınıfta biyoloji adına iki tane kaynak kitap bitirmeniz gerekiyor. Ama bu iki kaynak kitabı aynı anda değil, art arda bitirmeniz sizler için çok daha faydalı olacaktır. Bu sayede çok sık tekrar etmiş olacaksınızdır. Biyoloji çalışırken not tutmaya özellikle dikkat edin. Ben kendi biyoloji olimpiyatçısıyım ve biyoloji not tutmadan asla öğrenilmiyor ve notları sürekli okumanız gerekiyor. Şimdi gelelim kaynak kitaplarımızı önermeye. Eğer temel orta seviye bandındaysanız Birey B'nin on birinci sınıf ileri biyoloji, seviyeniz bir tık daha iyi ise ortaysa Biyotik'in on birinci sınıf biyolojisini, daha da iyi ise Paraf Yayınları on birinci sınıf biyolojiyi alıp çözebilirsiniz. on birinci sınıfken sadece on birinci sınıf derslerini çalışmamız yetmez. Şimdi gelelim T Y T derslerinde nasıl çalışmalıyız? Hangi kaynaklardan ilerlemeliyiz? on birinci sınıftayken T Y T çalışmanız evet gerekiyor ama kendinizi bu konuda çok kasmamalısınız ve gününüzün yüzde yirmi beş yüzde otuzunu T Y T çalışmalarını vermeniz sizler için yeterli olacaktır. Neden? Çünkü zaten on birinci sınıfta öğrendiğiniz o A Y T konularından sonra on ikinci sınıftaki T Y T çalışmaları sizler için çok çok daha kolay olacaktır. Bu yüzden on birinci sınıfta on bire daha çok odaklanın ama T Y T'yi de asla boş geçmeyin. Özellikle de rutinler adına. Şimdi gelelim ders ders hangi kaynaklardan ilerlememiz gerektiğine. T Y T matematikle başlayalım. Eğer temel seviye bir öğrenciyseniz matematiğin ilacıyla başlayabilirsiniz. Hayır, seviyeniz bir tık daha iyi olduğunu düşünüyorsanız bu noktada Toprak T Y T Matematik sizler için ideal olan olacaktır. Hayır, ben bir tık daha orta seviyeyim, bir tık daha zor kaynaklardan bu süreci yürütmek istiyorum diyorsanız o noktada da Palme ve Paraf'ın I Q serileri sizlere yardımcı olacaktır. Ha, en zorunu, en üstünü, en iyisini istiyorsanız da üç D T Y T Matematik sizler için ideal olan olacaktır. Ha, şunu da söyleyeyim. on birinci sınıfta T Y T Matematik'te beş kaynak çözmek gibi bir hata yapmayın. Piyasadaki tüm kaynakları bitirmeyin. Çünkü on ikinci sınıfa geldiğinizde hani çözebileceğiniz güzel kaynak kalmıyor. O yüzden bazı şeyleri on ikiye de saklayın. Her şey günü gününe güzeldir. Şimdi gelelim T Y T fizik kaynaklarını önermeye. Temel seviye bir öğrenciyseniz T Y T fizik adına üç dört beşten başlayabilirsiniz. Eğer bir tık daha ileri bir seviye öğrenciyseniz bilgi sarmalı. Yok ben en zorunu istiyorum diyorsanız da Paraf'ın I Q serisini T Y T fizik için çözebilirsiniz. T Y T fiziği geçelim, sıra T Y T kimyada. T Y T kimya adına temel seviye için orbital, orta seviye için aydın, zor seviye için de üç D T Y T kimyayı alıp çözebilirsiniz. Programınıza ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi T Y T çalışmalarınızı çok fazla yoğun tutmanıza gerek yok. İki kaynaktan yürütmenize gerek yok. Zaten on ikinci sınıfta on birinci sınıf konularını biliyor bir şekilde on ikinci sınıfa geçerseniz T Y T çalışmaları sizler için çok çok kolay olacaktır diyelim. Gelelim T Y T adına çalışmamız gereken son derse, pardon sondan bir önceki derse, biyolojiye. T Y T biyolojide hangi kaynaklardan ilerlemeliyiz? Temel seviye bir öğrenciyseniz üç dört beş, bir tık daha ileri seviye olduğunuzu düşünüyorsanız biyotik ya da bilgi sarmal. Eğer ben en zorunu görmek istiyorum diyorsanız T Y T biyoloji adına Apotemi alıp çözebilirsiniz. Biyoloji benim için çok önemli bir ders. Ben kendimde biyoloji olimpiyatçısıyım ama biyoloji olimpiyatçısı olmama rağmen çözmüş olduğum biyotik kitabı Bence piyasada şu an çözebileceğiniz en önemli biyotik kitabı. O yüzden on birinci sınıfta eğer T Y T biyoloji adına bir şey yapmak istiyorsanız naçizane tavsiyem olarak sadece biyotiği çözmeniz bile sizler için yeterli olacaktır diyelim. Şimdi gelelim son dersimize, geometriye. Zaten on birinci sınıf A Y T geometri adına çok temel şeyleri kapsamasıyla biliniyor. Ama bu noktada T Y T geometriyi bırakmamamız gerekiyor ve elimizden gelince T Y T geometriyi rutin şeklinde çözmemiz gerekiyor. Rutinden kastım haftada üç ya da dört gün geometri çalışmanız sizler için yeterli olacaktır. Geometri adına da herhangi bir kitap alıp ondan ilerleyebilirsiniz. Kitap olarak Bilgi Sarmal üç dört beş üç D T Y T geometri için sizlere yeterli olacaktır. Seviye seviye sıralamam gerekirse üç dört beş, Bilgi Sarmal üç D şeklinde seviyenize belirleyip bir kitabı alıp rutin şeklinde çözmeniz ve o kitabı sene sonuna kadar bitirmeniz sizler için yeterli olacaktır diyelim. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte seviye seviye on birinci sınıfta çalışmanız gereken derslerde kaynak kitapları sıraladık. Sizler için önemli video olduğunu biliyordum. O yüzden elimden geldiğince sizlere en optimal şekilde çalışma stratejileri de vermeye çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın diyelim.